bu videomuca dinləyirsən. Brawl Stars-da 40 aboneyə özel qutu açılma edib. Əslində mən bu hesabı yığıb Türkiyədə bir adam var, adı Lazdı, ona verəcəyəm ki, axısın mənə kristal bıxın. Amma dedim ki, təvəccü 40 abonu olmuşuq. Anə 40 abonu olmuşuq. Anə də sizə görə qutuları açacağam. 40 aboneyə özel. Anə də bir də bu videoya anə də 20 like gəlsə anə nəticə qutu açılma ikinci Tamam bir tane de geldi. Bu, bu, bunu indi atadım sonra tersi at, yığadım. O dedim adıma verirdim. Şimdi birini anladı. Bu arada video like her hala kanalıma abone olursunuz. Abone olmayı unutmayın. Anladı. Bu bak unutmayın. Kafkazlar. Aslında bu ikinci hesabımdır dostlar. Bilmeyenler olsa için ikinci hesabımdır. Kulunuza gelmeyi... Ben dostlar dostlar Murad'a dünende adam çıxdı. Bəli üç gün dalvada. Dediyim kimi video ilə bağlı yani, kanalıma abunədirsə abunə növbətə hədəfimiz 50, 50 abunədir. Yəni bu videonu hə... bax, bəlkə bu video baxanlar uje anadı anadı 40 abunə olubdu. Hələ də 40 abunə onsuz da olacaq. Anadı bir Ay. Gözləyim 5 dəqiqə. Hə. Ha. Atıldı. Dostlar, həm də siz birsiz Qafqazla klubunu elə. Bəli 80 min kupa olacaq. Rəhmətə hərəsə gəlin. Birinci adamımızı alırıq. Koltu çıxdı. Halal. Bir dənə adam. Ucaq, bu adam nə qədər vaxtını yarazsam? Bir adam var. Ucaq. Bunu da alaq. Bunu da alaq. Havaqdan da yox idi, dostlar, olmurdu. Aldıq. Şükür, savaş topu açıldı. Allah haşiki bir adam var. Sonra bunu kime verim? Koltu Bəli, belə. Bəlkə bəli elə məqsədə bu videoda. Şey. Şey. Bunu götürək ikinci adamımız. Bəlkə. Aha, ikinci adamımız. Sprenderlərin zaddan dişini vermədi. Bəlkə. Sonra da götürdü. Haberlər. Hansı bu gələcək biraz. Sonra ya, onu kimə verim? Bunu da kime verim? Bula verim. Ya da yok şey verim. Şöyle. Şöyle dört seri oldu. Dostlar Murad'ın hesabı inanılmaz kaç şey hesap olurdu. Tapisi bana hiç ne vermiyor. Üçüncü adamımız. Ne şey? Yok, tamam. O, o büyük kutudan nasıl destan sık verir? Neyse. Bunu götürür. Şey çeydir hala. Bunu da yine şey. Kime vereyim? Tamam. Yine şeyleri vereyim. Əmrazı qoradım. 4 səvi oldu. Çıx gəldin. Baxma qapıya zada. Çıxmadı. Səni sürpriz. 4 yazdı orada. 4. 4 yazdı. Demə 3 dənə adamız var. Gördüyünüz kimi indi gəldik başlayaq açmağa. 61 yazdı təqdimat verdi. Amma no, bu səfər nişansız öləb. Ancaq. Ha, dostlar, bir bir dan açaq. Böyük qutudan nəsa heçnə çıxmadı. 11 elmaz. Açmaq mə? Alamam da açım. gəndə. Başa mənim mən mən şansdır. Baş. İştimə alıb şansdır vallah. Davay 25 dənə qutu qaldı, mənə ver. Haroza qeşə. Dörd nəfərimiz oldu. Dən bir dənə adam ver. Sonsa 5 dənə adam olsun, dən bir dənə də ver. Bir dənə də ver, nə olar. Dən də bir dənə ver. Qo mən də açım bir dənə. Sen de aslında güzel kutu oldu. Hoşça Ben Bir tane de odan ver. Sen ben de Bir kardeşim. Yavaş Nasıl çıkmaz? Oo, 22 elmas. 23 of kaşı. Dən də ver, Roza. Roza mən verdin, yaxşı elədi. Daha star üçün şans yoxdur bizdə. Niyə vermiriz? El 15 qutu var. Verməyəcək. Ba görəsən Allah qəna verməyəcək elə. Verməyəcək. Çox dönürsə. Ə çox dönmək nədir Wi-Fi-dandır. Verməyəcək. Amma indi 5 nəfər çıxdı videoda qəşə. 5? Orda mən. 4 oldu. 4. 4. Ha. Dost, dost, dostlar 5 dakika gözleyin. Dostlar Wi-Fi'de problem çıkmıştı. Bu arada Anadi Tuna Tuna Tunkar mı? Kuburga <laughs> gelmeyi unutmayın. 80 bin olduk. 100 bin olacak biri. Ama bıraktım ben ama 10 bin kupa. Gelin abi. Ben görkete ne kadar adam var. Ne olacak? Gelin. Tarih bir tane adam. Çoğumuzda oyun çalmaz video. Ümit, C ümit de bir defa. Bak onun var? Az Dört tane adam sardı. Sürat basma. E, çek. Kameradan çek elini. Yani gelin Korona korona gelin. Gördüğünü de olsa. İnternet problemidir.

Oy bir şey sanmıyorum. Parti parti yağı ne? Bak 19 Allah razı olsun birden Uğrum var. Bak Basın. Kalın. Bir almaz. Bir. Bir bir. Bir. Yok bir leyon çıkıyormuş da. Değil mi? Dedim bana. Ağzımdan dedim. Yok bir leyon çıkıyormuş da. Birinci süper enderimiz bir şey. Şimdi anası dene. Yok biliyorum çıkıyormuş da öyle miş, miş, miş. E, olmaz. Uçalmaz elmasın ne oldu? Bir büyük kutu atar kaçar. okuyarak büyük kutu aç Karakter çıkarttı. Bunu Ne 30 elmasa başlasın bu kadar. Kim Büyük kutu açtım. Ve olsa bu kadar çıktı. Şimdi bak 35 beş o, alma. Beş Hem de yükseltere iyi hamını. Hı? Otuz Hı? Pandan iti, pandan iti Ha. Ne olur alma. Hem şey istediğim skin. Büyük büyük kutalaktan. Dostlar he? hem şey istediğim skin di. adam çıkar bu büyük kutudan. E. Çıkmasa. Çıkar belki. Ah bir adam var. Ben benim şanslıdır her şey çıkar. Ya belirle değil mi tabi? Değil mi? Değil Değil mi? Değil Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil, değil. değil, değil. değil, değil. değil, değil. Afa. Yaxşı. Vallat nə sə nə çıxmasa sə. oxuyaraq nə? Nə oxuyaraq? Allah gəliliyəndə karakter <laughs> çıxır. Bax elə. Yo yo, sünüsün. üstün. sə. Dan. Olmur sən. Olmur, olmur. Bax gəl. Bax belə, bax tə. De. Mən də sə texnika eləyir. Şü. bas. Baçaq. 30 49. Tüh hmm. Ne? Çıxardı. 49 yazdı. Evet ama çıxardı. de şans büyük kutularda yoktu. Ama neler var? 5 karakter. Sen? Sen? Sen var Her şey başına sen oldu. Bence panda skinini de alacaktı. Yaşı. Gelin 30 kristal mümkün. Bana pulum var. Tabi kartımız var. Nerede? Bunlar yine de Kaldır. Şey Dört beş. Karakterlerinize bakada değil zat kaşet. Ya ne söyle dostlar. Telefon koy. Poco çıktı. var dostlar. 15 seviyedir. Bak o. Bak o tadı çok öyle. Çoxdan. Oho 4 seviye. Ha. Bir saniye Bu. Bu da Oho, Dur, çıplaya. Çıplaya. bir seviye. Bu. Ses Ces var. O Oha! Uh Şöyle, 5'in üstüne bir kadar alalım. Dört, dört. Değir oldun Kışa. Bu videomuzda böyle oldu. Demiş, e, gün aboneye özel alın Kutu açılmayalım. Ne gün aboneye özel Bu, inatçı belki bu hesabında da video çektim. Prosta kutu yıkacağım. adı üçün üçün hesabı qutu yığıb ha nə 40 abunə özəl açdım yoxsa aç açmayacaydım. 40 abunə özəl açdım. Kəsə bu qutu da bu hesabda qutuları yığıb apar dedim kimi Türklər klubdan adam aradla yazdım ona verəcəm ki qoysun amma o açandan sonra da çəkəcəm. Heç nəmaz 30 dənə qutu açdıq. Bu video Video kim bəyənsə yenə like atsın, kim bəyənməsə yenə like atsın. Çünki 30 dənə qutlaşdıq, nədir hələ 2-3 dənə də böyük qutlaşdıq. Birisi də şey, e, kupa yolda. Bu videomuz da belə oldu. Kim xoşladı like atsın, kim xoşlamadı yenə like atsın. Abunə olun, like atın, sağ olun, salamat.